Selam arkadaşlar, ben Öykü.
Selamlar, ben de Erdem. Bu bizim ilk videomuz, o yüzden biraz heyecanlıyız. Birlikte Asya'yı geziyoruz. Deneyimlerimizi, maceralarımızı sizinle de paylaşmak istedik. Şimdiki durağımız ise Kamboçya.
Şu an Tayland'ın Bangkok şehrinden bindiğimiz trenle Kamboçya sınırına doğru gidiyoruz. Tren yaklaşık dört beş saat sürmekte ve sadece kırk beş baht yani kırk T L tuttu. Trende sadece Tayland'ın yerli halkı seyahat ediyor. İnternette bu tren hakkında bir bilgi yoktu. Biz de kaldığımız hosteldeki Filipinli dostlarımızdan öğrendik.
Kamboçya sınırından bulduğumuz otobüsün yataklı çıkması bizim için sürpriz oldu. Pazarlık yaparak kişi başı on dolara kadar indirdiğimiz otobüs yolculuğu beklediğimizden daha konforlu geçti.
Günaydın. Dün gece çok yorgun olduğumuz için daha fazla bir şey çekemedik. Agoda'dan sanırım böyle bir oda tuttuk. Normalde dört kişilik. <laughs> Eee, <laughs> Ama biz iki kişiyiz. Gecelik iki yüz T L'ydi. Ucuzmuş bayağı. Şu ana kadar gördüğümüz her şey de çok ucuz aynı zamanda. Bira yirmi T L. Yemekler bir iki dolar arası değişiyor. Şimdi bir tane kafeye gideceğiz. Oradaki fiyatları da göstereyim eğer. Evet, fiyatlar bu şekildeymiş. Kafede biraz pahalı. Kaldığımız otelde aynı, e, kahvaltıları iki dolara ve bir dolara veriyorlardı. Öyle bir fiyat aralığındaydı.
Evet.
Ama kafede daha pahalı olması normal. Zaten Asya ülkelerinde genellikle bu kahvaltıları pahalı yapıyorlar.
Evet. Bir de kahveleri göstereyim. Çünkü çok fazla yemek çeşidi var.
Aynen.
Ha, bu da tatlılarmış.
Kahvelerde hot drinks
Kahve fiyatları da bir dolardan başlıyor.
ortalama.
Aynı ortalama fiyatlar.
Çünkü e, mekanı da göstereyim. Mekan güzel. E, kliması var.
<laughs> Kliması olması çok önemli bir şey.
Onun dışında
Eğer kliması yoksa hayatta kalamıyorsunuz. Çünkü hava şu anda otuz sekiz derece.
çalışanlar da tatlı.
Evet. Sıcakta iki dakika falan yürüdüğünüzde her tarafınız terliyor. <laughs>
<laughs> Biz beş dakika, on dakika yürüdük.
Excuse me, uh, brownie is finished.
Aa, okey.
Can
The from the light, uh, papaya also. It's one from the organic. When you wear the rainy here,
Erdem baksana.
Hello.
it's a it's a nat- natural dye.
Muz kabuğundan ve papaya kabuğundan yapmışlar.
Yeah. Uh, you know, it's a eco print. Before we start to making, we boil the water, we put the vinegar, alum, lemon, we cook.
Aa, pazar gittikçe uzuyor.
Yemek var mıdır acaba? Aa. Yeah, it smells really nice. <laughs>
Bu da ve Angkor Wat'ı yapmışlar.
Hello. Bak, chopstick.
Aa. Aa.
<laughs>
Hindistan cevizinden. Burada anladığım kadarıyla baharat bulmak çok daha kolay Tayland'da. Bulamıyorsunuz.
Hello. Holy shit.
Adam kendi eliyle yapıyor bunları. Tek tek oyuyor.
Wow. Hello.
Hello.
Can see uh, this one leather cow skin,
Cow skin.
Beautiful.
buffalo skin.
İnek derisinden yapıyormuş bunları.
Wow.
Yağlı boya sanırım bunlar.
Evet, üstteki öyle gibi.
Alttaki de öyle.
Üç tane Buda.
Üç tane bu da mı? Monk değil mi onlar?
Şey, monklar. <laughs>
<laughs> Burada da kocaman Buda kafası var.
Tabii Tayland'da
Thank you.
ben, ben de tam bundan bahsedecektim. Tayland'da Khao San Road'da yürüdüğünüzde insanlar sürekli sizi durdurup size bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Burada da öyle sanırım. Bir kişi başladı. Ne satmaya çalıştı çok anlamadım ama bakalım yürüdükçe göreceğiz.
Yalnız Khao San, Khao San Road'da yürümek biraz zor. Burayı daha geniş yapmışlar. Bir de sağda solda her yerde böyle yemek satıcıları oluyordu.
Aynen.
Ee, bu yol biraz daha geniş.
Aynen. Bu yolda normal restoranlar var. Yemek standları yerine.
Şöyle balık şeyini çekelim mi?
Ben çekiyorum.
Burada balıklar var. Ayağınızı koyuyorsunuz herhalde. Ayağınızın pisliklerini yiyorlar. Yanında da bir bira ikram ediyorlar siz beklerken.
Bir bira veya su alabiliyorsunuz. Fiyatı üç dolar.
Evet ama kötü kokuyormuş ya.
Evet. Biz de denemeyi düşünüyorduk ama <laughs> ben düştüğüm için geçen gün ayaklarım yaralandı. Açık yarayla girilmesi çok sağlıklı değilmiş.
Evet. Aa, tam ortasına geldik. Ne oluyor burada? Bre- break dans mı yapıyorlar?
Anlamadım vallahi ne yapıyorlar.
Ha, fotoğraf çekiliyorlar. Aa, dört bir yana gidiyor. Oh, hello brother. <laughs> Hey brother, how are you? <laughs> Bu dün yolda karşılaştığımız Çinli arkadaş.
Hello. Burada da free hug tabelaları açmış iki insan görüyoruz. Hello. <laughs> <laughs> Ne dedi?
Bana weed satmaya çalışıyor.
Ha. Tabii buraya. Ee, şu an Kamboçyalı arkadaşlar bize satmaya çalışıyor. Yoldan çevirdiler bizi. Çok çekemiyorum görmesinler diye ama dur şu taraftan çekmeyi deneyeyim. Şimdi böyle küçük tatlı bir bara geldik Çinli arkadaşımızla birlikte. Fiyatlar bir nokta yirmi beş dolardı biraların fiyatları. Tatlı bir yer, küçük bir gitar bulduk. Kamboçya hakkında şu an söyleyebileceğim şeyler, Kamboçya'daki insanların gerçekten çok tatlı ve kibar olduğu. Aynı Tayland gibi. Ama burada Tayland'a göre çok daha fazla insan İngilizce biliyor ve anlaşmak o yüzden insanlarla çok daha kolay.
Şimdi Çinli arkadaşla başka bir mekana geldik. Burada konuşuyoruz, e, çeviri aracılığıyla. Boynundaki kolyeyi sordum. Bu kolye dedi ki benim vücudumun bağış belgesi. Burada daha fazla açıklama yapıyor. Eğer ölürsem kurtarmaya gerek yok. Organ bağışları, kalıntıların bağışları üzerine araştırma. Yani eğer ölürse organlarını alıyorlar. Bunun belgesi.
Ne içmek isterse bu benim ikramım. Okay. Oturun diyor.
Okay, okay, we will sit. We <laughs>
Bunlardan denedim az önce. Değişik bir tadı var, bayağı baharatlı.
Nasıldı?
Yani bir tane yenince güzel ama herhalde bütün tabağı yemek imkansız olur.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey söyledik lokal pazarda. Bu bamyaya benziyor. Ne bilmiyoruz ama. <laughs> Bakalım neymiş. Bamya.
Bamya.
Acı bamya.
Burada tavuk.
Şimdi e, tavuk kalbi deneyeceğiz. Çinli arkadaşımız aldı. Çin'de çok yediklerini söyledi. Bakalım tadı nasılmış. İlk defa bir hayvanın kalbini yiyeceğim.
Biz bunu biz bunu böcek zannediyorduk.
Aynen ama o it's hard to get.
Eat, eat one.
I can, yeah. Heh, bir tane aldım. Bakalım deneyelim nasılmış tadı. <laughs> Böceğe benziyor bayağı gerçekten. Tadı normal tavuk eti gibi. Sadece birazcık daha böyle az pişmiş gibi.
Az pişmiş tavuk eti.
Yani yenir mi? Yenir ama bir yandan da gerek yok. Zaten Çinli arkadaşımız böyle yemekler için şey dedi. İyi veya kötü değil, kabul edilebilir dedi.
Kabul edilebilir.
Gerçekten kabul edilebilir. İyi veya kötü değil.
<laughs>